Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere E T S ikide paranız eksideyse ne yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ee, video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle Cheat Engine isimli bir program kullanıyorduk biz hileyi yapmak için. Yine bunda da aynı programı kullanacağız. Cheat Engine'i çalıştırıyorum. Çıkan uyarıya evet dedim. Daha sonra bunu açtıktan sonra altı attım ve E T S ikiye giriyorum. E T S ikiye giriş yaptıktan sonra oyuna devam et dedim. Şimdi bakın param eksi doksan iki bin üç yüz altmış birde. Alt tab yapıyorum. Alt tab tuşlarına beraber bastım. Daha sonra buradan arama yeri var. Şurada bilgisayarın üstünde bir büyüteç var. Ona bastım. Daha sonra buradan Euro Truck Simulator ikiye Open dedim. Buna no dedim. Şu hex kısmı, value yazan kısım, şu kısım. Buraya değerimi yazacağım. Eksi doksan iki bin üç yüz altmış bir. Eksi doksan iki bin üç yüz altmış bir. Şunu unutmayın. Para biriminiz euro olmak zorunda. Buraya geldim. Eksi doksan iki bin üç yüz altmış bir yazdım ve first scan dedim. Burada değerler çıktı. Tekrar alt tab yaptım. Bankaya döndüm. Buradan on bin euro bir bakiye çekiyorum. Ne oldu? Eksi seksen iki bin üç yüz altmış bir oldu. Hemen şuraya geldim. Eksi seksen iki bin üç yüz altmış bir dedim ve next scan dedim. Bakın bir değer kaldı. Bir değer kalana kadar bunu tekrar edecektim. Ee, atıyorum siz de bankada, burada banka size kredi vermiyor. Buralar full gri. O zaman buradan nakliye piyasasından tek seferlik iş alacaksınız. Tek çözüm yolu bu. Şimdi buradaki bir değeri şöyle çift tıkladım, aşağı aldım. Bakın bunun value'si eksi dört milyar bilmem kaçta. Burayı siliyorum komple. Buraya eksi bir yazıyorum. Okey dedim. Oyunuma döndüm. Galeriye girdim çıktım. Bakın artık bakiyem eksi bir euroda. Şimdi buradan sonra tekrar bankaya giriyorum. İsterseniz bir on bin euro kredi çekin. İstiyorsanız yine tek seferlik iş alın. Ben on bin euro krediyi çektim. Bakiyem artık dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda. Yani eksiden Bakiyemi kurtardım. Eğer kariyer kasıyorsanız bunu böyle bırakabilirsiniz. Yani istediğiniz mesela e, eksiye düşmeden önce atıyorum seksen bin euronuz vardı. seksen bin yaparım burayı. Okey derim. Oyunuma dönerim. Çekici galerine girerim, çıkarım. seksen bin euro. Buradan devam ederim. Yok ben para hilesi yapacağım diyorsanız yine value'ye çift tıklayıp buraya dokuz tane dokuz yazmanız yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Şöyle çekici galerisine girelim. Çıkalım. Bakın gördüğünüz gibi bakiyemiz yeterli. Şimdi burada burası basit yoluydu. Basit yöntemdi. Bir de şöyle durumlar var. Bura mesela eksi dört milyar bilmem kaçta, yani şöyle e, eksi, buranın eksi olduğunu düşünün. Eksi dört milyar işte dokuz yüz altmış sekiz bin yedi yüz üç yüz nokta on dört gibi bir şeyler atıyorum. Bunu artıya çekmenin bir yolu yok. E, zaten bu bakiye düşmek için hile yaparken yanlış değer giriyorlar. O şekilde düşüyor. Şimdi bunu nasıl yaparsınız? Buradan nasıl kurtulursunuz? Buradan kaydet yükle diyeceksiniz. Oyun yükle diyeceksiniz. Otomatik kayıtları göster diyeceksiniz ve bir önceki kaydı veya iki önceki kaydı yükleyeceksiniz ki paranız normal değerlere dönsün. Dediğim gibi para biriminiz euro olmak zorunda ve eksi işte yüz bin, üç yüz bin, eksi beş yüz bin, eksi işte ee, bir, bir milyon falan olmak zorunda. Tutup da milyarlardaysa, eksi dört milyar, eksi on milyardaysa bunu artıya çıkarmanın bir yolu yok. Eğer bulursam bunu da videosunu çekerim. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.